İyi bir video hazırlamanın zamanı geldi. Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 17 tane mi 18 tane mi ne kutu açacağız. Bakalım. Şu oyun sesini biraz azaltayım. Oyun sesi çok fazla. Büyük gün hediyeleri topla diyor. Oğlum iyice iyice Müslümanlıktan çıktınız ha. Yemin ediyorum 21 tane hediyemiz varmış. Oo, hiç beklemiyordum bu arada, 21 tane gayet iyi. Aga be. İlkinden Süper Ender. Aa, böyle olmaz ama. Aa, bu ne? Tüh sana Supercell. Hep Ender Süper Ender verecek. Hep Ender Süper Ender verecek. Bu ne?
Bu ne lan?
Bari bir tane efsanevi verip o kostümlerden bir tanesini çıkarsam daha az elmasım mı gidecek? Haydi lütfen. Tüh sana, yemin ediyorum hiç yakıştırmadım Supercell. Supercell sana hiç yakıştırmadım. Bir de yayıncı olacağım senin oyununda ya. Puh Allah. Kazıklanıyoruz şu an arkadaşlar. Brawl Stars oynamak pişmanlıktır. Brawl Stars oynamak pişmanlıktır. Bu ne? Ya gizemli oluyor, gizemliden efsaneviye çıkmıyor. Oo! Fındık Kıran Gale. Sen ciddi misin? Şu an markette 80 liraya satılıyor bu. Çok iyi, devam. Bir tane kostüm daha ver, söz veriyorum bir şey istemeyeceğim senden. Yemin ediyorum sana hiç yakışmıyor Supercell. Bu sana hiç yakışmıyor. Bak bu sana hiç yakışmıyor. 2-3 tane gizemli veriyorsun. Yes be! Nani'nin kostümü geldi. Retro Nani. Şu an biraz aç gözlülük yapıp bir tane daha kostüm verebilir misin diye soracağım da ama sen bana oradan döh çekersin. Hadi be Supercell lütfen. Yes be! Yes be! Söz abi, dileklerimiz gerçekleşiyor şu an. Bütün şansımızı kullanıyoruz ha. Yemin ediyorum. Aa, bir tane daha gizemli geldi. Efsanevi! Hiper şarj geldi. Squeak. Çok iyi. İstediğim bir tane hiper şarjdı bu arada. Fulletmek istediğim bir karakter. Yapay zekaya sorduğunuz zaman oyunun en güçlü karakteri diye nitelendiriliyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok.
Oyunun en güçlü karakterini herkes biliyor arkadaşlar. Oyunun en güçlü karakteri Edgar. Ama Squeak'i de severiz. Gayet iyi. Sizi Anka Leon ile baş başa bırakıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.